Herkese merhaba. Bugün bozulan store perde ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ee, bu store perde normalde bir buçuk senedir kullandığımız bir perde ama son zamanlarda özellikle perdeyi sararken e, takılmaya ve zor sarılmaya başlandı. Ben de bu perdenin derdi neymiş, neymiş deyip hemen aldım onu aşağıya. Şurada gördüğünüz şekilde yandan e, o kapak kısmının iki tane vidası var. Zaten çok basit vidalar. Bu vidaları söktükten sonra bu makaraya ulaşabiliyoruz. Makaranın içerisinde zamanla perdeden kopan ipler biriktiği için makaranın sarılmasını zorlaştırmış. E, şu şekilde e, makarayı oradan çıkarıp da bakın siz de görüyorsunuz. Şimdi birazdan daha yakından da göstereceğim sizlere. Bakın buranın içerisinde o dişlilerin dönmesini engelleyen ipin, e, o ipte küçük böyle yuvarlak toplar var. O bu makaranın içerisindeki dişlilerin dönmesini sağlıyor. O dişlerin dönmesini engelleyen e, orada bir ip yumağı oluşturmuş. Oradan perdeden kopan ipler. Ve bu şekilde perdenin sarılmasını engelliyor. Çok kolay ve basit bir işlem aslında. O makaranın içini açtığınızda bakın şurada gördüğünüz o ip yumağını tutup da oranın içerisinden çıkarınca ve e, tekrar aynı şekilde söktüğünüz şekilde makarayı yerine takıp da o kapak vidalarını sıkınca e, işlem tamamlanmış oluyor. Çok basit bir işlem. Burada yayın kenarlarındaki küçük çıkıntıları görüyorsunuz. Elimde tuttuğum parçada da küçük e, çentikler var, delikler var. O parçayı o deliklere yerleştirmek zorundasınız. Aksi takdirde oturmuyor o. Bunu yerleştirdikten sonra ipi oradan içeriye doğru salıyoruz. Demiri aşağıya doğru çekiyoruz. O ip oraya tam yerleşsin diye. Ardından diğer parçamızı, o sarma işlemini yapan aslında küçük dişli parçamızı yerleştiriyoruz. Ama o e, çentiklere yine dikkat ediyoruz. Çünkü yayın kenarındaki o çentiklerden geçip yerleşmesi zorunda oraya. Zaten e, orada oturttuktan sonra işlem tamamlanmış oluyor. Basit bir olay. Videoyu buraya kadar izlediyseniz destek olmak amacıyla lütfen abone olup, abone olup sayfayı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Try again. You got it. Well done. When our loved ones get hurt, we feel sad, but we can help them, and then everyone will be happy again. So remember to always bling colors for you. You did it! Use lots of colors, Leo. Now he doesn't need to steal them. Looks like we're going on holiday. Yippee! Sit with Lucy. She'll look out for you. No, Poppy, you must follow.